Hikaye, Chevron'un ikonik kayan yıldızının arkasında ne gizliyor? Basit bir imgeden daha fazlası, hırs, inovasyon ve elbette tartışmalarla dolu destansı bir hikayenin sembolü. Dünyanın en büyük petrol şirketlerinden birinin mitlerini ve gerçeklerini ortaya çıkarmak için bize katılın. Köklerin kükremesi, Kaliforniya petrol hayalleri kuruyordu. bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılına dönelim. Uzak Batı Amerika, hayallerin ve fırsatların kaynadığı bir yerdi. Kaliforniya'nın tepelerinde, bir grup öncü altından daha fazlasını hayal etti, petrol. Böylece, bugün Chevron olarak bildiğimiz şeyin tohumu olan Standard Oil of California doğdu. Ancak her şey kolay değildi. Mevcut teknoloji olmadan bir dünya hayal edin. Petrol çıkarmak devasa, tehlikeli ve maliyetli bir işti. İlk yıllar, olumsuzluklara, ekonomik istikrarsızlığa ve şiddetli rekabete karşı sürekli bir mücadeleydi. Ancak, Demetrius Scofield gibi kurucularının vizyonu açıktı, Pasifik kıyısındaki petrol pazarını domine etmek. Genişleme çağı, Kaliforniya'dan dünyaya. Chevron'un başarısının anahtarı inovasyondu. Yeni çıkarma yöntemlerinin tanıtımından daha verimli rafinerilerin oluşturulmasına kadar, şirket kendini sürekli olarak yeniden keşfetti. yirminci yüzyılın başlarında, zaten durdurulamaz bir güçtü, tüm A B D topraklarına yayıldı ve yeni uluslararası ufuklara baktı. bin dokuz yüz on birde bir deprem Standard Oil'in temellerini sarstı. Amerika Birleşik Devletleri Yüksek Mahkemesi, tekelin feshedilmesi gerektiğine karar verdi. Bu parçalanmadan, daha sonra Chevron adını alacak olan Standard Oil of California'da dahil olmak üzere birkaç bağımsız şirket ortaya çıktı. bin dokuz yüz otuzlar bir dönüm noktası oldu. Chevron, Suudi Arabistan'da devasa bir petrol yatağı keşfetti. Bu keşif, küresel enerji manzarasını sonsuza dek değiştirecek ve şirketin küresel endüstriye hakim olan yedi kız kardeşten biri olarak konumunu sağlamlaştıracaktı. Bir ikonun doğuşu, Kayan Yıldız. bin dokuz yüz otuzlarda Chevron'un onu farklı kılacak bir imaja ihtiyacı vardı. Böylece, benzin istasyonlarındaki galonluk tenekeleri temsil eden basit ama etkili bir tasarım olan ünlü Chevron doğdu. Bu logo, belirgin mavi ve kırmızı renkleriyle milyonlarca sürücü için kalite ve güvenin eş anlamlısı haline geldi. Mitler ve gölgeler, oktan sayısının ötesinde. Ancak Chevron'un hikayesi gölgelerden muaf değil. Yıllar boyunca, şirket operasyonlarının çevresel etkisi, sorgulanabilir iş uygulamaları suçlamaları ve hatta gücü ve etkisi etrafında dolaşan şehir efsaneleriyle ilgili tartışmalara konu oldu. En kalıcı mitlerden biri, Ekvador Amazon yağmur ormanlarındaki petrol sızıntısı gibi ekolojik felaketlerdeki sorumluluğudur. Bu, şirketin gezegenin refahından ziyade kârı önceliklendirdiği imajını besleyen güçlü eleştirilere ve yasal taleplere yol açmıştır. Daha komplo teorisi olan başka bir şehir efsanesi, Chevron'un yakıt fiyatları üzerinde mutlak bir kontrole sahip olduğunu ve piyasayı kendi istediği gibi manipüle ettiğini öne sürüyor.
Bu suçlamalar hiçbir zaman kanıtlanmamış olsa da, petrol endüstrisinin kolektif hayal gücünde bazen yarattığı güvensizliği yansıtıyorlar. Chevron bugün, geçiş halinde bir dev. yirmi birinci yüzyılda Chevron yeni bir zorlukla karşı karşıya, enerji geçişi. İklim değişikliği konusundaki artan endişe ve daha temiz enerji kaynaklarına olan talep, şirketi bir kez daha kendini yeniden keşfetmeye zorluyor. Bugün Chevron, yenilenebilir enerjilere yatırım yapıyor, yeni teknolojiler araştırıyor ve karbon ayak izini azaltmaya kendini adıyor. Ancak dönüşüm kolay değil. Şirket, küresel talebi karşılamak için enerji üretmeye devam etme ihtiyacını çevreyi koruma aciliyetiyle dengelemelidir. Son düşünce, enerjinin bedeli. Chevron'un hikayesi, enerjiyle olan karmaşık ilişkimizin bir yansımasıdır. Arabalarımızı hareket ettirmek, evlerimizi ısıtmak ve endüstrilerimizi beslemek için petrole ihtiyacımız var, ancak aynı zamanda, çıkarılması ve tüketiminin getirdiği çevresel ve sosyal maliyetlerin giderek daha fazla farkındayız. Chevron, diğer birçok enerji şirketi gibi bir yol ayrımında. Geleceği, yenilik yapma, yeni zamanlara uyum sağlama ve giderek daha talepkar hale gelen bir toplumun güvenini kazanma yeteneğine bağlı olacaktır. Çünkü bazen, basit bir logonun arkasında, çok az kişinin bildiği bütün bir hikaye vardır. Bu hikayeyi beğendiniz mi? En sevdiğiniz markaların ardındaki sırları keşfetmek için Mitler ve Markalara abone olmayı unutmayın. Ve hangi Chevron mitini veya efsanesini bildiğinizi anlatan bir yorum bırakın.